Yeni Ümit Eğitim Kurumlarından herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Gürsoy Karacasu. Bugün yetki belgelerinden özellikle yolcu taşımacılığını ilgilendiren kısmı ile ilgili bazı konuların üstünden geçeceğiz. Bir önceki slaytlarımızda bahsetmiştik. 4925 sayılı Karayolu Taşıma Yönetmeliği gereğince işletmeler belli faaliyetlerde bulunmadan önce muhakkak o faaliyetle alakalı yetki belgesini alması gerekiyordu. Şimdi bugünkü slaytımızda özellikle yolcu taşımacılığında yetki belgeli, yolcu taşımacılığında faaliyet gösteren firmaların alması gereken yetki belgelerinden bahsedeceğiz. Yetki belgesine A yetki belgesiyle başlayabiliriz. A yetki belgesi A1, A2, A3 diye ayrıca kendi alt dallarına ayrılıyor. A yetki belgesi otomobille yolcu taşımacılığı yapan firmaların almak zorunda olduğu bir yetki belgesi. A1 otomobille yurt içi, A2 yine otomobille uluslararası, A3'te oto kiralamacılığı yapacak firmaların alması gereken yetki belgelerinden. Yolcu taşımacılığında faaliyet gösteren firmaların bir diğerinin alması gereken yetki belgesi ise B yetki belgesi. B yetki belgesi de otobüsle uluslararası yolcu taşımacılığı yapan firmaların almak zorunda olduğu bir yetki belgesi. Bu da yine kendi içinde B1, B2, B3 diye ayrılmakta. B1 uluslararası otobüsle tarifeli yolcu taşımacılığı yapacak firmaların almak zorunda olduğu bir yetki belgesi türü. B2 ise yine uluslararası fakat tarifesiz yolcu taşımacılığı yapacak firmaların almak zorunda olduğu bir yetki belgesi. B3 yetki belgesi ise yine uluslararası yolcu taşımacılığı yapacak olanların fakat burada buraya dikkat, ticari amaçla değil, kendi personellerini bir yerden bir yere taşıyan firmaların almak zorunda olduğu bir yetki belgesi türü diyebiliriz. Örnek verecek olursak Kuzey Irak'ta faaliyet gösteren bir inşaat firması çalışanlarını sabahleyin o tarafa geçirip Irak'a geçirip orada şantiyede çalıştırdıktan sonra akşamleyin ülkemize geri getiriyor olabilir. İşte bu firma bu taşımacılıkta uluslararası bir taşımadır bu ama ticari amaç gütmüyor. Kendi personelini kendi işine götürüyor ve tekrardan evlerine getiriyor. Bir nevi servis hizmeti veriyor ama uluslararası servis hizmeti verdiğinden almak zorunda olduğu belge B3, uluslararası kendi personelini taşıyan firmaların almak zorunda olduğu bir belge. Uluslararası yolcu taşımacılığı yapan firmaların almak zorunda olduğu bir diğer belge de D belgesi arkadaşlar. D belgesi de affedersiniz, yurt içi yolcu taşımacılığı yapan firmaların almak zorunda olduğu belge. Yani yolcu taşımacılığı yapacak ama B'den farkı uluslararası değil, yurt içi olması. D belgede D1, D2, D3 diye ayrılmakta.
D1 belgesi tarifeli yolcu taşımacılığı, tarifeli yurt içi yolcu taşımacılığı yapan firmaların almak zorunda olduğu belge. Kısaca bu. D2 tarifesiz yurt içi yolcu taşımacılığı yapanların almak zorunda olduğu olan belge. D3'te yine yurt içinde kendi personelini taşıyanların almak zorunda olduğu belge. Bununla alakalı yolcu taşımacılığı ile ilgili bir diğer belgede F belgesinde bahsedebiliriz. F belgesi de kendi içinde F1 ve F2 diye ayrılmakta. F belgesi de yolcu taşımacılığı alanında acentecilik hizmeti verenlerin almak zorunda olduğu bir belge türü. F belgesini eğer F1'ini alıyorsa uluslararası yolcu taşımacılığında acentecilik yapıyor demektir. F2'si ise yurt içinde, affedersiniz tam tersini söyledim. F1 yurt içi, F2 uluslararası yolcu taşımacılığında acentecilik yapanların almak zorunda olduğu belgedir. Yolcu taşımacılığı ile ilgili sınavda en çok soruların geldiği belge türleri bu belgeler arkadaşlar. Yolcu taşımacılığı ile ilgili ayrıca sormak istediğiniz sorular varsa da memnuniyetle cevaplayabiliriz.
Hocam, bu yetki belgeleri kaç yıl geçerli?
Yetki belgeleri bundan önceki slaytlarda da belki bahsetmiştir. Yetki belgelerinin tamamının süresi 5 yıl geçerlidir. Hatta bununla ilgili bazı arkadaşlar şunu da soruyorlar. Yetki belgeleri 5 yıl geçerlidir. Peki taşıt belgesi ya da taşıt kartlarının geçerlilik süresi ne kadardır diye de sorular gelebiliyor. Taşıt belgesi ve taşıt kartlarının da geçerlilik süreleri yetki belgeleriyle doğru orantılıdır. Yani yetki belgenin süresi ne zaman hangi süre dilimin aralığını kapsıyorsa taşıt belgesiyle taşıt kartı da aynı süre zarfında geçerli olan belgelerdir.
Peki hocam, az önce bu farklı ülkeden servis çeken araç dediniz.
Buyurun.
Bu araç yabancı plaka olursa Türkiye'de çalışabilir mi?
Şöyle hemen cevap vereyim. Şöyle. Buradaki konu bu B3 uluslararası kendi personelini taşıyanların almak zorunda olduğu yetki belgesiyle ilgili konu şey değil, plakasının yabancı olması ya da bizim kendi Türkiye plakalı olması değil. Türkiye plakalı da olabilir. Türkiye plakalı firmaların Türkiye plakalı olmalıdır. Almak zorunda olduğu bir belge, uluslararası kendi personelini taşıyan yetki belgelerinin almak zorunda olduğu belge. Plakası Türkiye plakalıdır. Fakat şununla da ilgili sınavlarda çok fazla soru geliyor. Yabancı plakalı araçlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içinde nasıl taşıma yaparlar ya da yapabilirler mi gibi. Yabancı plakalı araçlar Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde taşımacılık yapamaz arkadaşlar. Yabancı plakalı bir araba yurt dışından ülkemize yolcu getirebilir, yük getirebilir.
Buradan yükünü alıp yurt dışına götürebilir. Ya da yabancı plakalı bir araç transit geçişini kullanarak, ülkemizi kullanarak başka bir ülkeye de geçebilir. Bunda bir sorun yok. Fakat yükünü Türkiye'de boşalttıktan sonra yabancı plakalı araç ülkemiz sınırları içerisinde bir yerden bir yere yük taşımacılığı yapamaz. Başka sorunuz var mı arkadaşlar?
Peki SRC belgesi almak için bir yaş şartı var mı?
Güzel soru. SRC ile ilgili özellikle yolcu taşımacılığında ben biraz önce değinmeyi atlamıştım. Güzel soru. Onların da üstünden geçmiş olalım. SRC belgelerinde eğer ehliyetinizi almaya hak kazanıyorsanız, yani 18 yaşındaysanız SRC belgelerinizi de alabiliyorsunuz. Ehliyet yaşı biliyorsunuz ülkemizde 18 yaşını dolduran herkes ehliyetini alabiliyor. 18 yaşını dolduran herkes SRC belgelerini de alabilir. Birkaç tanesi dışında. Özellikle bu birkaç tanesiyle ilgili de sınavlarda sorular geliyor. Eğer ki yolcu taşımacılığı alanında faaliyet gösterecek bir firmada çalışıyorsanız, yani SRC1 ya da SRC2 belgesi alacaksınız. Bu ne demektir? Efendime söyleyeyim, uluslararası yolcu taşımacılığı yapan bir firmadasınız ya da yurt içi yolcu taşımacılığı yapan bir firmadasınız. Yani otobüs sürecekseniz 26 yaşından gün almış olmanız gerekir. Ama ticari araç kullanan şoförlerin ne olursa olsun 66 yaşından da gün almamış olmaları gerekir. Yani demek ki burada birkaç tane kriter var. Bir, yolcu taşımacılığı yapacaksanız 26 yaşından gün almış olmanız gerekiyor. Eşya kargo taşımacılığı yapacak arkadaşların SRC belgesiyle ilgili böyle bir kısıt yok. 18 yaşını doldurmuş, ehliyetlerini almışlarsa SRC belgelerini alabiliyorlar. Bir de ticari araç kullanıyorsanız 66 yaşından da yine aynı şekilde gün almamış olmanız gerekiyor.
Yani hocam şu mu oluyor? SC2 aldığımız zaman eğer ki yaşımız tutuyorsa yolcu taşıyan bütün araçları kullanabiliyoruz.
Eğer ki yaşınız yani 26 yaşından gün almış iseniz yolcu taşımacılığı yapacaksanız otobüs kullanabilirsiniz.
Otobüs. Daha ufağı için 2016'yı beklememiz gerekmiyor.
Eğer ki eşya, nakliyat ambarı işletmeci, kargo işletmeciliği vesaire alanlarında faaliyet gösteren bir firmadaysanız ehliyetinizi aldıktan sonra SRC belgelerinizi almanızda herhangi bir sorun yok.
Peki hocam çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.